Başladı mı? Evet. Merhaba sevgili seyirciler. Bugün Belçika, pardon Konya Yunak Piribeyli Mahallesi'ndeyiz. Piribeyli Mahallesi'nde muhtarımızla birlikte malum sizlerin de bildiği gibi artık Piribeyli Mahallesi'nde bir taziye aracımız gelmiş durumda. Aşağı yukarı iki hafta oldu geleli. Bugün de inşallah ilk kez bir e, Piribeyli'de malum bir hafta içerisinde dört cenazemiz oldu. Bugün de bir tane cenaze e, evine taziye aracımız hizmet vermeye başlayacak. Merhaba, önce seni tanıyalım tabii ki.
Ee, ben Piribeyli doğumlu. Piribeyli'nin eski belediye başkanı iki bin dört iki bin dokuz yılında. iki bin on dörtten beri muhtarlık görevini yapıyorum. Evliyim. Dört çocuğum var. Ee, şu an esnaflık yapıyorum. Aynı zamanda muhtarlık yapıyorum.
Evet muhtarım, şimdi taziye aracımız ne zaman geldi tam olarak aşağı yukarı?
Aşağı yukarı on beş gün oldu geleli.
on beş gün oldu geleli.
Evet, on beş gün oldu geleli.
Ee, şu anda faal durumda. Hazır.
Faal durumda, hazır durumda.
Hazır durumda.
Allah izin verirse sabah cenazemiz var. Allah tekrarını göstermesin. Yarın oraya götüreceğiz. Havalar da soğuyacak çarşambadan itibaren. İçinde U F O'su, mutfağı, her şeyi güzel bir hizmet oldu.
Evet. Kaç metre aşağı yukarı içerisi kaç metre?
sekiz metre uzunluğu, üç metre genişliği, eni.
Yani sekize üç, yani yirmi dört metrekare.
sekize üç, evet. yirmi dört metrekare.
İçerisinde elektriği, suyu, her şeyi.
Her şeyi.
Evet. Şimdi içerisine gireceğiz. İsterim şöyle bir bakalım, ön tarafına bakalım. Gördüğünüz gibi iki penceresi var. Ee, iki penceresinin yanı sıra tekerlekleri geniş çapta alınmış. Geniş çapta alınmış. Bir traktör e, tarafında çekilebilecek, her yere taşınabilecek herhangi bir traktör bunu alacak ve cenazesi olan evlere taziye aracı olarak kullanılacak. Şimdi bir de içerisine bakalım. Çünkü içerisi çok gerçekten çok kullanışlı. Oturma yerleri, masaları, e, mutfağı, sıcak suyu olabilecek, e, soğuk suyu olabilecek, ısıtması olan bir e, düzenek kurulmuş. Gerçekten de çok kullanışlı. Gördüğünüz gibi burada bir giderimiz var. Burası mutfaktaki herhangi bir e, bulaşıklardaki ve herhangi de burada bir herhangi boru taktığımız zaman da bir herhangi kanalizasyona e, gideri takabiliyoruz. Şimdi ön tarafına geçelim. Gördüğünüz gibi burada su, değil mi?
Evet, su bağlanıyor.
Buraya bir sifonla e, cenaze evde, evimizdeki bulunan ev sahibinin bir herhangi bir sifonla buraya taktığımız zaman içeriye otomatikmen su giriş yapacak.
Su giriş yapıyor. Evet.
Gördüğünüz gibi ayakları var. E, bu ayaklarında da bu şu anda sabit değil. E, cenaze evlerine gittiğimiz zaman orada engebelere göre sabitleyip tekerlere fazla yük binmeden, aksa fazla yük binmeden bu ayaklara yükü alacak şekilde sabitleniyor.
Ay ayaklarını indiriyor.
Dolayısıyla bir sabitleme sistemiyle dört tane ayağını indirdikten sonra tekerlere fazla yük binmeden direktmen oturacak. Burada bir merdiveni var. Muhtarım buyur, sen ister geç. Evet, burada rahatlıkla yukarıya vatandaşlar çıkacak ve içeri gireceğiz. Buyur kameramanı da alalım.
Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir geniş. Burası e, şu anda üç masa atılmış.
Dört.
Pardon, dört masası var. iki tane U F O'su var. Burada sağlı sollu iki tane ısıtma var. U F O'lara da elektrik, dışarıdan verilen elektrikle burada prizlere taktığımız zaman U F O'muz da kış günlerinde otomatikman burası ısınacak. Şunlar çok önemli. Buralarda vatandaş oturabileceği bir düzenek kurulmuş. Rahatlıkla kırk elli kişi rahatlıkla oturabilir şekilde buraya düzülmüş.
Rahat alır. Rahat.
Gördüğünüz gibi yukarıda da tavanda aydınlatma sistemi var. Aydınlatma sistemleri de burası otomatikman kalacak. Şimdi muhtarım, tabii ki bunlar nasıl elde edildi? Nasıl bunlar bize Yunak tarafından verildi, vatandaş tarafından, çünkü onu da izah edelim.
Bu bize vatandaşlarımızın kendi çabasıyla, kendi katkısıyla bir kısmını burada Allah razı olsun hayırsever vatandaşlarımız, diğer bir kısmını e, meblağ söylemeyin Belçika'daki gurbetçi vatandaşlarımız tarafından temin edildi. Yunak Belediyesi'nin herhangi bir katkısı yok.
Evet, bu bunu da biz bildiğimiz zaman sizlere bir de duyurmak isteriz. Bu tamamen e, Piribeyli iş adamları, yerde bu hem Piribeyli'de yaşayan hem de gurbette yaşayan gurbetçi vatandaşlarımız tarafından ve e, Piribeyli'deki iş adamları tarafından Allah razı olsun. Allah bütün hayırlarınızı kabul etsin diyorum.
Amin.
Ger- gerçekten Piribeyli'ye yakışır bir şekilde bir taziye aracı. Malum Piribeyli'miz özellikle belediye gittikten sonra bu tür e, hizmetler maalesef e, belediye olmadığı için otomatikmen Yunak Belediyesi'ne almak zorunda kaldık. Ama kış günlerinde, yağmurlu günlerde çadırlar bayağı sıkıntı oluyordu.
Evet.
Alttan sular girmeler, soğuk olmaları vesaire. Bu gerçekten çok harika bir şey oldu. Hem taziye aracı olarak kullanabilir, hem de böyle başka bir olaylarda, herhangi bir durumlarda vatandaşa sığınak, barınak sağlayacak bir şekilde vatandaş burada rahatlıkla toplum olarak otur, toplantını yap, sohbetini yap.
Evet.
Gerçekten çok ihtiyaç bir şey oldu. Evet, şöyle kameraman dönerse mutfağa bir dönelim. Gördüğünüz gibi mutfaklarda bir adet mutfak dolaplarımız var. Bunlara ihtiyaç neyse onlara koyabiliriz. Bir tane çeşmemiz var. Aşağıda gördüğünüz gibi kablomuz var. Uzun bir kablo var. Malum.
elli metre.
Evet, elli metrelik kablo var. O kablolara da cenaze evlerindeki cenaze sahibinin evinde, evindeki herhangi bir prize soktuğumuz zaman burada bu konteynere, bu e, araca elektrik giriş, iki yüz yirmi watt elektrik giriş olacak.
Evet.
O zaman bütün prizler elektrikli olduğu için otomatikman elektriklerimiz olacak. Gördüğünüz gibi semaverlerimiz de var. Sıcak su, soğuk su, sıcak su ısıtmaları burada hepsini buraya kullanılacak şekilde temin edilmiş. Bu Malum şu anda dediğimiz gibi bir hafta içinde dört tane cenazemiz var.
Evet.
Ee, bunun yanı sıra tabii ki yine de Yunak çadır, şu anda havalar bir nevi iyi. Yunak'ta gelen e, taziye çadırları da kullanılıyor. Ama e, dört tane cenaze olduğu için gerçekten şimdi buna e, ihtiyaç duyuldu.
İhtiyaç duyuldu.
Bugün de yarın inşallah ilk sefer bir cenazeye e, ihtiyaç olarak taziye aracı olarak gidecek. Evet muhtarım, neler söylemek istersin?
Valla şimdi Necdet Bey aslında bir tane daha şart.
Evet.
Yani çünkü niye? İşte iki günde dört tane cenaze.
Tabii şu örnek olarak teşkil etti şu anda.
Yani Allah esirgesin örnek olarak inşallah bir daha olmaz böyle bir durum da ama bir tane daha şart.
Evet.
Yani bunu yaptırana, vesile olana Allah bin kat razı olsun. Yani bizim Piribeyli için bu çok para değil.
Evet.
Yani şu anki parayla on bin euro değil yani.
Evet.
Yani istese bir tane daha yapılabilir yani.
Tam olarak kaça mal oldu burası?
iki yüz altmış bin T L'ye mal oldu.
T L olarak üç yüz bin, yani iki yüz altmış bin, üç yüz bin desek şu anda dediğim gibi yedi sekiz bin liralık bir meblağ, yenisini bir tane daha alabiliriz.
Evet. yedi sekiz bin gibi. Evet. Evet. Tabii mutlaka. Mutlaka.
Evet, burada da duyurmuş olalım. Gerçekten e, bugün yani şu son iki gün örnek oldu. Dört tane cenaze birden olunca buna tekrar ihtiyaç olduğunu gördük. E, burada bütün Avrupa'daki ve iş adamlarımıza duyuruyor. Aslında bir iki iş adamın bu işi alabileceği bir meblağ. E, hatta bir tek iş adamımız dahil alabilecek meblağ. Ama burada toplumumuza bir duyurum yapalım. E, bir tane var. Allah razı olsun hepinizden. Bütün hay, e, bağışta bulunan vatandaşlarımıza Allah razı olsun diyorum. Allah hayırlarınızı kabul etsin.
Amin.
Ama ikincisi de şart artık. Çünkü e, Piribeyli'nin nüfusunun yüzde yetmişi yurt dışında olduğu için aniden böyle bak bugün e, üç gün içerisinde birisi e, yerli, üçü yurt dışından cenaze geldi. Dolayısıyla bunlar gerçekten ihtiyaç olduğunu bir kez daha anlamış olduk. Evet, son olarak gurbette vatandaşlarımız neler söylemek istersin?
Gurbette vatandaşlarımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı bayramlar, gelecek bayram mübarek olsun. İnşallah böyle bir araca daha vesile olursanız çok çok memnun oluruz.
Evet.
Hayırlı günler.
Evet, ben de diyorum ki ne, e, Piribeyli halkı gerçekten bu tür şeylere kudreti de gücü de var. İnşallah yakın zamanda ikinci taziye aracımız ve başka da belki hizmet araçlarımız ihtiyaç olacaktır. Bu e, ihtiyaçlar görüldükçe, ihtiyaç olduğunu gördükçe inşallah e, gurbette ve Konya ve bölgesindeki vatandaşlarımız el birliğiyle e, bu işi halleder diyorum. Bir elin nesi var, iki elin sesi var değil e, mantığıyla. Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, bizde kalın.